Yeşil dönüşüm dediğimiz zaman çevresel, sosyal, ekonomik boyutlarıyla ele alacağımız sürdürülebilirlikten ve dönüşümden bahsedebiliriz. Yeşil dönüşüm sadece yeşil dönüşüm adıyla değil, dijital dönüşüm adıyla da ikiz dönüşüm olarak da adlandırılıyor artık. Sosyal dönüşüm dediğimiz zaman bütün bu dönüşümün sadece teknolojileri, sadece iş yerlerini, sadece şirketleri, devletleri ilgilendirmediğini, bireyleri de ilgilendirdiğini, dolayısıyla bu dönüşümün toplumsal da olması gerektiğinden bahsedebiliriz. Yeşil dönüşümün çevresel boyutundan bahsettiğimiz zamansa çevreye duyarlı teknolojilerin geliştirilmesi gerektiğinden, enerji verimliliğinden, yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılması gerektiğinden bahsedebiliriz. Tabii ki bu yeşil dönüşümün ekonomik boyutunun da olduğunu unutmamak lazım. Çünkü yeşil dönüşümle beraber şirketler dönüşürken bir taraftan üretimlerini değiştirmeleri, teknolojilerini geliştirmeleri, üretimlerini artırmaları ve buna göre rekabet edebilir hale gelmeleri gerekiyor. O yüzden yeşil dönüşüm dediğimiz zaman enerji verimliliğinden, atık yönetiminden, yenilenebilir enerji kaynaklarından, kaynak yönetiminden bahsediyoruz. Bütün bu süreçlerin bütüncül olarak gerçekleşebilmesi için de toplumsal olarak bu dönüşümün içinde var olmamız gerekir. Teknoloji ile beraber dijital dönüşüm olarak da adlandırabiliriz belki. Çünkü yeşil dönüşüm çokça enerji yoğun sektörlerde gerçekleşiyor öncelikli olarak. O yüzden enerji yoğun sektörleri dönüştürebilmemiz için bu enerjinin verimli hale getirilebilmesi gerekiyor. Biz bugün iklim değişikliği diye bir gerçekten bahsediyoruz. İklim değişikliği artık iklim krizi, iklim kaynaması olarak da adlandırılıyor. Ve bunun da bugün insan eliyle fosil kaynakların kullanılması nedeniyle gerçekleştiğini biliyoruz artık. Dolayısıyla bu fosil kaynakların kullanımını azaltmak lazım. Nasıl azaltmak lazım? Yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmamız lazım. Yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanırken de burada enerji verimliliğine dikkat etmek gerekir. Çünkü enerjiyi ne kadar verimli kullanırsak, kaynaklarımızı ne kadar verimli kullanırsak bu dönüşümün de içinde o kadar olabiliriz. Çünkü dijital dönüşüm bütün bu yeşil dönüşümden ayrılamayacak bir gerçeklik olarak artık günümüzde bir gerçeklik olarak duruyor. O yüzden buna dediğim gibi ikiz dönüşüm olarak da adlandırabiliriz. Nesnelerin interneti dediğimiz zaman Internet of Things, I O T olarak da adlandırdığımız şey, bahsettiğimiz zaman kaynakların optimizasyonundan, enerjinin verimli kullanılmasından bahsedebiliriz. Akıllı ulaşım tercihlerinden, akıllı ta- tarım uygulamalarından bahsedebiliriz. Çünkü akıllı ulaşım tercihleriyle veya akıllı tarım tercihleriyle beraber hem enerjiyi daha verimli kullanacağız, hem mesela tarımda daha akıllı gübre teknolojileri, daha suyu daha verimli kullanma teknolojilerinden bahsedeceğiz. Dolayısıyla topyekün bir değişimden bahsediyoruz. Dijital üretimin kendisinde bir topyekün bir değişimden bahsediyoruz. Dijital dönüşüm dediğimiz zaman. O yüzden dijital dönüşümle veya teknolojiyle yeşil dönüşüm birbirinden ayrılamaz ikiz dönüşüm olarak adlandırıyoruz.
Ee, yeşil dönüşümde öncelikli olarak ne kadar dönüşürsek dönüşelim insana ihtiyacımız var. O yüzden insanın da değişmesi, dönüşmesi gerekiyor. Burada öncelikli olarak yeşil dönüşümle beraber, yeni teknolojilerin ortaya çıkmasıyla beraber, yeni işlerin, yeni mesleklerin ortaya çıkmasıyla beraber istihdam olanaklarının artacağını söyleyebiliriz. Elimizdeki raporlar milyonlarca yeni işin ortaya çıkacağını, bunun bir kısmının e, döngüsel ekonomiden kaynaklı, bir kısmının ise enerjideki dönüşümden kaynaklı olarak ortaya çıkacağını söylüyor. Dolayısıyla yeni istihdam olanakları öncelikli olarak e, başı çekiyor ekonomiye katkıları olarak. E bununla beraber artık e, iş dünyasında rekabetin tanımının da değiştiğini görüyoruz. Eskiden biz maliyet diye adlandırdığımız rekabet, kalite maliyet diye adlandırdığımız rekabet tanımlarının artık günümüzde kimin daha yeşil ürettiğiyle ölçebiliyoruz. Dolayısıyla kim daha sürdürülebilirse, kim daha yeşilse, kim daha yeşil teknolojilere, daha inova, yeşil inovasyona e, yatırım yapıyorsa onların daha rekabet edebilir olduğunu görüyoruz. Hem ulusal hem de uluslararası arenada. Bir taraftan tabii ki yeşil finansman kaynakları da var. Yeşil finansman kaynakları işlerini dönüştürmek isteyen sektörlere destek oluyor. Bankacılık sektörü de bu anlamda ciddi anlamda yeni yeşil kaynaklar, yeşil finansman kaynakları yaratıyor. Ee, sürdürülebilirlik raporları, Türkiye'nin ilk sürdürülebilirlik raporlaması açıklandı zorunlu olduğu için. Artık Türk standartlarında bir e, sürdürülebilirlik raporlaması da gerçekleştirebilecek belirli ölçekteki finansal kuruluşlar. Dolayısıyla ekonomik boyutuyla baktığımız zaman bu dönüşüm öncelikli olarak enerji yoğun ve kaynak yoğun sektörlerde gerçekleşecek. Bu enerji yoğun ve kaynak sektörler, yani yoğun enerji kullanan ve yoğun kaynak kullanan sektörlerin bu dönüşümde olabilmeleri için, rekabet edebilir olmaları için bu kaynaklara da erişebilir olmaları gerekiyor. Biz genellikle böyle KOBİ'ler, büyük ölçekli şirketler ya da küçük orta ölçekteki ve büyük ölçekteki şirketler diye ayırdığımız zaman biliyoruz ki büyük ölçekteki şirketlerin finansmana erişiminin daha kolay olduğunu, dolayısıyla kısmen de olsa bu dönüşümü daha kolaylıkla gerçekleştirebileceklerini, yeşil dönüşümü ve dijital dönüşümü daha kolaylıkla gerçekleştirebileceklerini söyleyebiliriz. Ancak özellikle KOBİ olarak adlandırdığımız küçük ve orta ölçekteki işletmelerin ise bu dönüşümde biraz sıkıntı yaşayabileceklerini e, tahmin ediyoruz. Çünkü KOBİ'lerin finansman kaynaklarına erişimleri de sınırlıdır. Dolayısıyla küçük, küçük ve orta ölçekteki işletmelerin e, ulusal ve uluslararası arenada daha rekabet edebilir hale gelebilmeleri için bu finansman kaynaklarına erişimlerin açılması gerekir. Eğitim dediğimiz zaman hem sürdürülebilir kalkınma amaçlarının dördüncüsünden bahsediyoruz. Dolayısıyla on yedi tane amaç içinde bence belki bir akademisyen olduğum için de en önemlilerin başında geliyor diye adlandırıyorum. Çünkü eğitimle beraber yeşil dönüşüme dair bireylerde farkındalık yaratmak ve bilinçlendirme yaratmak bizim amacımız. Çünkü Bütün dönüşüm aslında bireyin kendisinden başlıyor öncelikli olarak. Dolayısıyla bireylere eğitmek, öğrencilerimize eğitmek bu anlamda oldukça önemli. Eğitimin her kademesinde bu eğitimin gerçekleşmesinin oldukça önemli olduğunu söylüyoruz. Bireylerin küçük küçük kendince dönüşümlerinin bütün topyekün dönüşümde de çok değerli, çok kıymetli olduğunu söylüyoruz. Yüksek öğretim de bu dönüşümün çok önemli bir parçası. Üniversiteler bu dönüşümün çok önemli bir parçası. Çünkü yeni inovasyon, yeni e, teknolojinin geliştirilmesinde, araştırmaların yapılmasında üniversiteler baş çekiyorlar. Dolayısıyla üniversitemizdeki Sürdürülebilir Kalkınma Uygulama ve Araştırma Merkezi SURKAM'da bu amaçla kurulmuş e, uygulama araştırma merkezidir. E, SURKAM hem yönetim kurulu hem danışma kurulu hem de çalışma gruplarıyla yeşil ve dijital dönüşüme etki edecek araştırmalar yapmak ve uygulamalar e, yaratmak için açılmıştır. Çalışma gruplarımız, e, örnek veriyorum döngüsel ekonomi, kadın çalışmaları, iklim değişikliği, enerji çalışmaları gibi çalışma gruplarımız var. Üniversitemizin değerli akademisyenleri bu çalışma gruplarında çalışmalar, araştırmalar yaparak hem sektöre hem de üniversitemize hem de bu yeşil dönüşüme katkıda bulunuyorlar. Dolayısıyla üniversiteler, yükseköğretim kurumları ve eğitim kurumları öncelikli olarak yeşil dönüşümün bilinçlendirilmesi ve farkındalık yaratılması için oldukça önemliler. Üniversiteler sürdürülebilirlik ilkelerini kendi kampüslerinde de uygulayarak örnek model olabilirler. Çünkü enerji verimliliği, iklim değişikliği konusunda bilinçlendirme yaparak aynı zamanda bu uygulamaları atık yönetimi konularında uygulamalar kendi kampüslerine gerçekleştirerek bu dönüşümün bir parçası haline gelebilirler. Bizim üniversitemizde önemli bir indeks olan The Impact Endeks'inde sekiz farklı sürdürülebilir kalkınma amacında oldukça iyi sıralamalarda, üst sıralarda bulunuyor. Dolayısıyla üniversitelerin bu yeşil dönüşüm içindeki yeri bu anlamda oldukça önemli. Yeşil dönüşümde paydaşlar çok fazla. Bir tarafta bireyler var dedik, bir tarafta eğitim kurumları, üniversiteler ve eğitim kurumları, bir tarafta iş dünyasından bahsedebiliriz. Devletten ya da kamu politika yapıcılarından bahsedebiliriz. S T K'lardan, sivil toplum örgütlerinden bahsedebiliriz. Herkesin kendisine düşen görevi e, sağlıklı bir şekilde gerçekleştirmesi gerekiyor. Öncelikli olarak bireylerin bu dönüşümde mutlaka kendilerine düşen ufacık da olsa enerji tasarrufu örnek e, uygulamalarını gerçekleştirmeleri gerekiyor. Örneğin muslukları kapatmak, ışıkları kapatmak, hep bu örneği veririz genellikle. S T K'lar genellikle kamuoyu oluşturmak için ve kamuoyunda politika yapıcılara yol göstermek için vardır. Sürdürülebilir kalkınmaya yönelik veya yeşil dönüşüme yönelik Türkiye'de de oldukça fazla sivil toplum örgütünün olduğunu ve çalıştığını görüyoruz. Bu dönüşümde rol alan S T K'ların olduğunu görüyoruz. İş dünyası bu dönüşümün en başında geliyor. Çünkü dönüşüm öncelikli olarak onlardan başlayacak. Çünkü bu dediğimiz gibi enerji yoğun ve kaynak yoğun sektörlerin bu yeşil dönüşüme rekabet edebilmek için uyum sağlaması gerekiyor. E, dolayısıyla bu enerji yoğun sektörlerde çalışan, iş yapan sektörlerin, üretim yapan sektörlerin de dönüşüme katkı sağlamaları gerekiyor. Politika yapıcıların politikaları gerçekleştirmeleri, yapmaları ve yaygınlaştırmaları gerekiyor. İklim kanunumuz çıkacak çok yakın bir tarihte. İklim kanunun çıkmasıyla beraber Bizim Avrupa Yeşil Mutabakatı ile beraber ticaretimizi de şekillendirecek olan sınırda karbon düzenleme mekanizması, emisyon ticaret sistemi gibi başlıklara dair de netlikler de e, oluşacak kanunla beraber. Dolayısıyla politika yapıcıların bir an önce hani bu kanunu çıkarmayla, çıkarmakla beraber karbon piyasasına yönelik belirsizliklerin de veya uluslararası ticarete, Türkiye'nin dış ticaretine yönelik olan belirsizliklerin de ortadan kalkacağını düşünüyorum açıkçası. Bir tarafta üniversiteler dedik. Üniversitelerde araştırma ve inovasyon tarafıyla bu sürecin içinde mutlaka olmalılar, destek olmalılar. Türkiye'den başlamak lazım belki. Türkiye'de en yakın bildiğimiz örnek TOGG, otomobil, ilk yerli otomobil olarak da adlandırabiliriz herhalde. Yani sıfır emisyonlu elektrikli araç olarak adlandırabiliriz ilk. Dolayısıyla TOGG çok büyük bir girişim Türkiye için, dekarbonizasyon için. Türkiye'nin karbon nötr hedefi iki bin elli üç yılı bu yolda atılan önemli adımlardan bir tanesi. Bununla beraber yenilenebilir enerji ve yatırımlarına yönelik verilen teşvikler, devlet tarafından verilen teşvikler oldukça önemli Türkiye'de. Yine bu dekarbonizasyon sürecinde ve yeşil dönüşüm sürecinde. Bununla beraber e, Türkiye'de verilen karbon sertifikaları veya da yeşil dönüşüm sertifikaları, yeşil enerji sertifikaları veren şirketler var. Bunlar da yine bu sürece oldukça önemli destekler veriyorlar. Türkiye'nin e-devlet uygulaması ya da yeşil e-devlet kapısı da yine yeşil dönüşümde ya da dijital dönüşümde oldukça önemli başlıklardan bir tanesi. Çünkü bu hem e, süreçlerin kısalmasına neden oluyor, hizmetlerin tek bir noktadan elektronik ortamdan alınmasına. Dolayısıyla bürokrasiyi azaltıyor ama bunun yanı sıra yeşil dönüşüme katkısı olarak da bir taraftan işte barkod gibi uygulamalarla sonuçların elektronik olarak alınmasına, dolayısıyla kaynak kullanımını azaltması yönüyle önemli bir uygulama olarak söyleyebiliriz. Şirketler bazında oldukça önemli yatırımların, büyük şirketlerin, Tüpraş gibi şirketlerin mesela önemli yatırımlarının olduğunu biliyoruz bu dönüşümde. Bununla beraber e, yeşil dönüşümü başatı aslında Avrupa Birliği. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin iki bin yirmi bir yılında ortaya koyduğu Avrupa Yeşil Mutabakatı ve elli beşe uyum paketi ile beraber ortaya çıkan enerjideki yeşil dönüşüm veya enerji dönüşümü veya dijital dönüşüm, döngüsel ekonomi eylem planları gibi, direktifler gibi bütün bu süreçte e, örnek teşkil ettiğini de görüyoruz. Başı da Almanya'nın çektiğini görüyoruz. Almanya'nın enerji verimliliğine yönelik e, uygulamalar yaptığını görüyoruz. Veya Avrupa Birliği'nin yine yeşil e, hidrojene önemli yatırımlar yaptığını, yenilenebilir enerji kaynaklarından özellikle yeşil hidrojene önemli yatırımlar yaptığını, Türkiye'de yeşil hidrojene dair bir hidrojen e, vadisinin, ilk hidrojen vadisinin kurulduğunu biliyoruz. Türkiye'nin yine yeşil dönüşümünde önemli bir başlık, önemli bir adım olarak e, adlandırmak lazım bunu da. Bununla beraber özellikle Nordik ülkelerin daha çok rüzgar türbinlerinde veya offshore olarak adlandırdığımız okyanus ortasında kurulan rüzgar türbinleriyle yenilenebilir enerji kaynakları ürettiklerini, enerjilerini bu yeni, elektriklerini bu yenilenebilir enerji kaynaklarından ürettiklerini görüyoruz. Çin'in önemli bir e, Kaynak olduğunu da görüyoruz. E, hatta bazı kritik ham maddeler olarak adlandırdığımız elektrikli araçların üretiminde kullanılan kritik ham maddelerde tekelliğe varan bir üstünlüğünün, bir rekabetinin olduğunu da görüyoruz. Ama bununla beraber Şangay'da yeşil yatırıma yönelik ciddi yatırımların olduğunu da görüyoruz. Yine e, Hollanda'da örnek veriyorum bir tane köy var sadece yeşil hidrojenle e, elektriğini üretip kullanan tek bir, e, bir prototip e, olarak da yapılan aslında bir proje, A B projesi çerçevesinde yapılan bir köyün olduğunu biliyoruz. Dünya e, çok hızlı ilerliyor bu konuda, yeşil dönüşüm konusunda ve dijital dönüşüm konusunda. Türkiye'nin yenilenebilir enerji kullanım kapasitesi yaklaşık toplam enerjisinin yüzde elli beşi kadar. Dolayısıyla çok büyük bir rakam bu. Hem e, rüzgar gücünde hem e, güneş hem rüzgar enerjisinde hem güneş enerjisinde Türkiye'de, dünyada ve Avrupa'da çok üst sıralarda, ilk beşinci, e, beşinci sırada olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu gücünü Türkiye'nin kullanması gerekiyor Avrupa Birliği'nin yeşil dönüşümünde ve dünyanın yeşil dönüşümünde.